Sen sinirli misin evde?
Evet.
Kızıyor mu çocuğa?
Kızıyorum.
O zaman soralım sana. Çocukken kim davranıyordu sana böyle?
Ailenin en büyük çocuğuydum. Hani kardeşlerine hem baba olacaksın hem de hayatını devam ettireceksin şeklinde.
Çocukluğumu yaşamamı istemediler.
Adam olmamı istediler.
Sonra baban ne yapıyor?
Bağırıyor. Sen benim çocuğum olamazsın. Dayak yememek için kendimi saklıyorum.
Ne yapıyor?
Tokat atıyor.
Sürekli onların istediği gibi bir çocuk olacaksın.
Evet.
Sadece hata yaptığımda beni gördüler. Ne zaman bir yanlış yapsam bana kızdılar. Şimdi beynin orada yaşıyor senin.
Evet.
Sosyal ilişkilerin nasıl?
Çok fazla görüştüğüm insan yok. Sosyal ilişki kurmakta zorlanıyorum.
Beynin bir sürü dışarıda anne baba buluyor.
O benim için hiç iyi olmuyor.
Konuyu takip ediyorsun. Konunun içine girerken zorlanıyorsun. Niye bunu yapamıyorsun?
Çünkü dinlemek zorundaydım.
Dinlemek zorundaydın. Şimdi tersini yap, lafa gir bir yerden.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Bu kalabalığın içinde de ne yapacaklarını bilmediği için insanlar sürekli sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden de belki geçmişte çalışmadıkları için hayatlarındaki insanlarla araları bozuluyor bir yerde. Araları bozuldukça da hayatlarından insanlar çıkartmaya başlıyorlar.
Evet. İnsanları çıkartmış olduğu insanlar da
Ve bak, ne oluyor onlara?
ben çocuktum. Çocukluğumu yaşamalıydım.